KOÇPAK TV'den hepinize merhabalar. Bugün faydalı olabileceğini düşündüğüm bir video ile karşınızdayım. Malum hepimiz halılarımızı bulunduğumuz şehirde, ilçelerde halı yıkama firmalarına yıkamak üzere teslim ediyoruz. Fakat birçoğumuzun halımızın nasıl fiyatlandırıldığı noktasında bilgi sahibi değiliz. Genel itibariyle halılar yıkama firmalarında metrekare olarak hesaplanır, ölçülür ve birimle çarpılır. Yani örnek veriyorum, halının metrekaresi 7 TL ise 10 metrekarelik bir halı 70 TL tutmaktadır. Bununla alakalı internette pek bir videoya rastlayamadım ben. Hepinizin bilgilenmesi için ya da halı yıkamaya vermeden önce hepinizin kendi halısının fiyatını, yıkama maliyetini hesaplayabilmesi için böyle bir video çekme gereği hissettim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olursanız bu tarz farklı içeriklerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Ve beğenirseniz de çok memnun oluruz. Şimdi hep birlikte bu videoda görmüş olduğunuz halının kaç TL yıkanacağını, nasıl ölçüldüğünü hep birlikte izleyelim. İyi seyirler. Evet, halımızı ölçmek için sadece gerekli olan malzeme bir tane metre, hesap makinesi de gerekli. Hesaplama işlemini telefonunuzdan da yapabilirsiniz. Şimdi bu halımızı hep birlikte metreyle enini ve boyunu ölçelim. Ve sonra bu halımızın tahmin olarak yıkama maliyetini çıkartalım arkadaşlar. Evet, metremizi baş kısmına koyduk halımızın. Şu şekilde çekiyoruz. Halımızın eni 1,58, yani 158 santim. Bir de boyunu ölçelim. Evet, şimdi boyunu ölçüyoruz. Şöyle. 2,35, 235 santim. Evet arkadaşlar, şimdi 158 santim ile 2,35'i çarpacağız ve aldığımız sonuç bize halının metrekaresini verecek. Kalem kağıt yardımıyla bunu hesaplayabiliriz. Evet, görmüş olduğunuz gibi halımızın enini yazdık. 158 santim. Boyunu da yazdık. 235 santim. Çarpıyoruz ve çıkan sonuç bize halımızın metrekaresini veriyor. 3.71 metrekare. Bunu dilerseniz hesap makinesiyle de yapalım, cep telefonu yardımıyla. Cep telefonu ya da hesap makinesiyle hesaplarken şu ayrıntıya dikkat edelim. Hesaplarken Hesap makinemizi açıyoruz. Hesaplarken örneğin 158 santim yazmıyoruz. 1.58 yazıyoruz. Çarpıya basıyoruz. Ardından boyunu yazıyoruz. Aynı şekilde 2.35 yazıp eşittire tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi 3.71 santim. Sonra halının kaç para tutacağını yıkatacağımız firmanın fiyat bilgisiyle çarpıyoruz. Örneğin bu halıyı biz 7 TL yıkatacaksak çarpı 7 diyoruz. Eşittir. Görmüş olduğunuz gibi halının bize yıkanma maliyeti 25 TL civarı. Evet değerli izleyiciler, görmüş olduğunuz gibi bir metre ve hesap makinesi yardımıyla bu görmüş olduğunuz halının metrekaresini hesapladık ve tahmin olarak kaç TL yıkanacağını hesapladık. Bu görmüş olduğunuz halı 25 TL yıkanıyor. Hepiniz evinizde kendiniz hesaplayarak halılarınızın yıkama maliyetini bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız, kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. KOÇPAK TV iyi günler diler. Kalın sağlıcakla.